Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine Mount and Blade Ateş ve Kılıç oynayacağız. Karakterimizi daha önceki serilerde geliştirmeye çalışıyorduk. Şimdi ne yaptık? Yayına atmadığım sürelerde ben kendim oynayarak bir şekilde geliştirmeye çalıştım. Gerek zırh olsun, gerek asker olsun. Geliştirmeye çalıştım. Hemen başlayalım. 65 askerimiz var yine. Zaten maksimum şu an için 69 alabiliyoruz. Sadece süvari aldım. Öncelikle hana girip biraz daha asker almak istiyorum. Bir kişi alabildik. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi köyü yağmalayacağız tekrardan. Orası yağmalanmış zaten. Biz haritayı açıyoruz. CTRL T yapıyorsunuz. Haritayı açıyorsunuz. Asker yollayalım şöyle. Şuradan esir alalım kendimize. Bunları zaten esir tüccarları var. Onları satabiliyorsunuz. Bu gövde zırhını 13 demiş. Bunu herhangi bir dostumuza verebiliriz. Bakıyoruz. Dostumuz yok. Çünkü almamışız. Evet, harika. Şimdi biz buradan bir kale almamız lazım. Bir şekilde, ama nasıl alacağız? Veya birine saldırmamız lazım. Kime saldırabiliriz? Bak şurada 15 kişiyi sıkıştırmaya gitmiş o. Biz de kimi sıkıştırabiliriz? Bak şurada 34 kişi var. Onu yakalayabiliriz. O mesela orada köşede zaten sıkıştı mı? Kaçamıyor bir yere. Adamı elimizden kaçırdık abi. Bakın gene bug olan yere gitti. Ama orada yakaladık. 34 askeri var. Benim 63 askerim var. Direkt saldırın abi. Hiç beklemeyin. Direkt saldırın. Adamlara özel zırh aldım süvarilere. İyi silah aldım. Tüm silahlar serbest abi. Yapıştır gitsin. Tüm silahlar serbest. Durmak yok. Bunları bizim yenmemiz lazım. Nam elde etmemiz lazım. Bu sefer de yenilirse zaten artık ben bir şey demiyorum. Bakın kalkanları tutmuşlar. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Bunlar içeri girip bunların... Oğlum sen şu silahını alsana. Gözünü seveyim. Biz de adam vuramıyoruz burada. Şurada bizi biri gördü.
Böyle sırayla öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Biri atımıza vurdu. İçerisi çok kalabalık. Bakın şu adam bana sürekli ateş ediyor. Seni geberteceğim oğlum. Kafayı yazdım sana. Seni yazdım bak şu. Abicim sen bana ateş edersen hoplatırım seni. Evet, şimdi silahımızı dolduralım. Bunu öldürelim. İçerisi kan gövdeyi götürüyor şu an resmen. Askerler de tecrübe kazanmış oluyor. Burada biri kalmış. O sıkışmış orada, onu öldürdük. Dışarıda biri var galiba kaçan. Ya da köşede mi? Şuradaymış. Güzel. Çok güzel bir savaş oldu. 5 kişi kaldı. Ona da girmeye gerek yok. Bir kişi artık yaralandı mı? Ne oldu bilmiyorum. Kalkanı falan alalım. Şunları kullanabiliriz aslında. Çatlak uzun yay diyor ama gerek yok. Silah şu an için iyi. Şimdi biz oradan gelip şuraya doğru bir gidelim. Biraz gidelim. Şurada biraz yağma yapalım. Çünkü para gerekiyor. Para kazanmamız gerekiyor. Devreye gezenleri yakalayabiliriz. Nam yükseltmek adına biraz çalışmamız gerekiyor tabi. Paramız da çok az kalmış zaten. Hemen şunları satıp yiyecekler kalır. Aslında gereksiz olanları vermek lazım ya. Hırka mırka diyor. Şunu ver. 5 para etmez abi bu. Şu şapkayı kim alacak? Allah'ın şapkasına bak. Tövbe estağfurullah, saçma sapan şapkalar. Neyse. Şimdi hazır bir yöne doğru giderken şu Perekop'a gidelim. Orada hazır aldıklarımızı satışını yapalım. Ekstra para kazanırız. Asker almaya zaten gerek yok şu an için. Ne var ne yok satalım abi. Hiç gerek yok. Ne var ne yok sat gitsin. Şu tavukları sat. Satamıyoruz. Zırh tüccarına sat abi. Şunları sat gitsin. 116 taler diyor. Ver gitsin, boş ver ya. Asker alabiliyorsak şuradan asker alalım. Mızrakçı diyor. Alalım abi, yapacak bir şey yok. Şimdi Gülnur. Gülnur'a bir soralım. Benim için bir görevim var mı? Yok dedi. Şimdi biraz da görev yapalım. Ekstra bir de onur puanı -1. Onurumuz yok. Onurumuzu silmişler.
Şimdi şuraya saldıracağız devreye. Güzel. Şimdi şu esir tüccarını bulamadık. Esir tüccarını bulamadığımız için salıyoruz. Ne kadar tutsak varsa. Evet. Şimdi şuraya giriyoruz. Adam bizi yakaladı. Ben Pala. Kazak atamanlığıyla barış yapmak istemiyorum abi. Niye yapayım ki? 196 askeri var adamın. Onların 196 askerine karşı diyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bekleyelim önce bir. Önümüzü görelim. Ondan sonra saldırırız. F2 yakın vur. F3 serbest. Abi bunlar durmuyor. Bizim saldırmamız lazım yoksa. Bunlar durmuyor. Uzaktan bizi indirirler. Silahşörleri de en iyi vuracak kişi süvarilerdir. Bir kişi bayıltıldı. Adam silahlı bir kişi bana ateş etti. Gebereceğiz. Belliydi gebereceğimiz zaten. Oy, abi. Esir alındık. 190 kişiye dalarsak böyle olur. Yapacak bir şey yok abi. Orada bir savaş halinde. Kurtulduk. Envanterimize bakıyoruz. Ne var ne yok almış adam. Ne var ne yok almış elimizde. O onu kovalıyor. O onun peşinden gidiyor. Bir şeyler oluyor orada. Biz bir şey yapamayız abi. Bizim buradan kurtulmamız lazım. Ana gidip asker almamız lazım yoksa bizi harcarlar. Zaten bir kişiyiz. Adam akıllı silahımız yok. Bir şeyimiz yok. Silah için giriyoruz. Şuna bak abi. Bir kilo alsak 4000 dinar diyor. Alamazsın yani. Yok böyle bir şey yok ya. 3 kişiyle şeye gidiyoruz. Savaşa gidiyoruz sanki. Sığırlar da bekliyor orada. Sığırları keselim abi.
Bekliyor. Sığırlar da bekliyor. Yapacak bir şey yok. Köylülerle Tatar akıncılar diyor. Şimdi onunla uğraşamam diyeceğim ama karşıdan gelen de.
Dead men tell no tale.
Sen kaç kişisin kardeş? 14 kişi diyor. Fark etmez. Hiçbir şey de alamadık ki abi. Ne var ki elimizde? Hiçbir şey yok. Neyle saldıracağım ben bu adamı? Sen ne dikiliyorsun oğlum orada? Gelsene. Nerede saldıracağız buna? Küfür mü edeceğiz uzaktan? Hakaret mi edeceğiz? Şunlara bak. Gelenlere bak abi. Ben bunlarla neyle savaşacağım ben şimdi? Bari bir tanesini indirseler de. Oğlum adamlar kaçtı galiba. Nereye gitti abi? Yumruk atayım bari. Yumruk atalım bari bir işe yarasın. Bizim adamlar da öldü arkadaş. Ben anlamadım ya. Birini bari indirsek yere bir şey olacak da. Onu da indiremiyorsun ya. Bir atlara vuruyor. Ata vurduktan başka bir şey yapamıyoruz. Evet. Hadi oğlum. Öleceğiz. Öleceğiz abi. Ata da binemiyor. At kaçtı. Hadi. Hadi. Hadi aslanım. Hadi al şunu al. Heh. O değil lan, o değil, o değil. Oğlum sen kılıç almadın mı? Allah'ın belası. Alana kadar öldük zaten. Alana kadar öldük abi. 3 tane asker aldık. 3'ü de kaçtı. Esir düştük abi. Yani hile yapmadığın zaman işte böyle sürekli esir düşüyorsun. Çünkü para yok. Bir şey yok. Bir türlü yükselemiyorsun. Kaldık burada sap gibi abi. Şuna bak. İyi Allah'tan bari parayla şeyi bırakmışlar. 14 kişi diyor. Ben bunları nasıl yeneceğim? Ben yenemem ki zaten. Şimdi abi buradan yapmamız gereken şu kaleye gidip önce asker almak. Önceliğimiz asker. Asker alamazsak biz dediğim gibi yaşayamayız. 3 kişi alıyorsun gidiyorsun. Silah da yok. Adamı yumrukla öldürmeye çalışıyoruz bir saattir. Buradan da asker alacağız mecbur. Bunları savaştırıp daha sonra yağma yapıp bir an önce kitap tüccarı diyor. Şimdi abi asker toplamamız lazım. Bucak Kılburun Kalesi'ne gitmemiz lazım.
We're gonna ride you down.
Arkadaş bir bırakın ya. Sonuna kadar savaşacağız. Ne yapacağız? Başka çaremiz mi var?
Serbest. Ateş edebilirsiniz. Yağmur da yağıyor. Aferin, güzel. Öldürün böyle. Evet. Tüm silahlar serbest. Evet. Ben şimdi gideceğim, orada düşen şeyleri alacağım. Evet, şu kargı düşmüş, onu alayım. Lan Bedir abi, Bedir ya. Heh, şimdi gel hadi. Hadi. Hadi gel hadi. Abi rahat bırakmıyor adam ya. Beni takip ettiğim bari. Benim adamlar gene öldü. Abi yapacak bir şey yok. Silah yok, bir şey yok ya. Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Yok abi. Öldük yine gördüğünüz gibi. Yapacak hiçbir şey yok. Esir alındık. Yani aldığımız asker de hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe. Yani adamda tüfek var. Yaramıyor ya. Kılıç da var, savaşmıyor abi. Savaşmıyor yani. Biz böyle daha çok gezeriz. Anlamadım yani. Ortalık zaten kan gövdeyi götürmüş. Para da bitmek üzere. Mızrakçı diyor. Mızrakçı ne yapacak acaba? Ben çok merak ediyorum. Okşana, okşana sana ihtiyacım yok. Bakıt. Bakıt sen gel. Sana ihtiyacım var da. 300 taler al da gel bakayım. Bir işe yarayabilirsin. Envantere bakalım. 1000 dinarımız var. Ben bunlarla beraber yürüyeyim abi. Şöyle. 23 kişi var. Şurada biraz bekleyeceğiz. Hana gireceğiz buradan. Ya asker alıp yürüyeceğiz. Şimdi burada biraz bekle. Geceliği 2 taler diyor. Ayrıl abi.
Asker kampına daha varamadan arkadaş.
We were born in the saddle, but you will die in one.
Ha, varamadan. Allah belanızı versin siz. 23 kişi var, bende silah da yok ya. Lan öldürün beni bari. Ha geliyorum, hadi gel öldür. Abi anlamadım ki ya. Anlamadım yani. Ölmek için mi yaratıldık biz, ne yaptık? Oradan atlarımıza saldırıyorum abi. En azından yumruk gücümüz güçlenir. Yumruk atmamız güçlenir. Salak nereye gidiyor ya? Evet, çok güzel yeniliyoruz. Dikiliyorum sadece, öldürsünler. Evet, sıfır zarar alıyoruz. Hareket etsek daha çok zarar alacağız. Heh. Evet. Dokunmayın. Evet, şu an atın içindeyim. Vuruyorum ata. Şu an sezaryen yapıyoruz. Yumruk yumruğa kafes dövüşü. Sonunda öldük. Hele şükür. Çok güzel öldük. Yine esir düştük. Yapacak bir şey bıraktık. Daha tepe dolaşacağız abi. Yapacak bir şey yok. Böyle dolaşacağız. Evet arkadaşlar. Yayınımız burada sona ermiştir. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Lütfen abone olun.